Sosyal medyada zaman zaman agresif davranıyorsun. Herkesle tartışmaya giriyorsun. Kötü yorumlar seni yormuyor mu? Üstesinden nasıl geliyorsun?
Aslında yormuyor. Yani bir sıkıntım yok kötü yorumlarla. Hatta böyle lafını esirgemeyip insanlar net bir şekilde yazdığı zaman benim hoşuma gidiyor. Ama terbiyesizlik başka bir şey. Yani öyle dengeler var ki bazen e, ne yazık ki ülkemizde bundan çok var. Farkındalığı olmayan bir insanla tartışmak çok zor. Yani cahil falan zaten bir kenara bırakıyorum da farkında değil adam yani ne yaptığının, ne söylediğinin, hangi konumda olduğunun, kime ne dediğinin farkında değil yani. Bu adama bir şey öğretmek falan onu yapmıyorum yani. O yorucu oluyor. İşte o zaman bloklayıp geçiyorum. Çünkü oradan bir şey çıkmaz yani. O, o insanı benim fikirlerimle ikna edebilme veya ya bir de bu açıdan bak dediğimde onun o açıdan bakması mümkün değil öyle bir şey. O yüzden blokluyorum. Ama küfür falan böyle annene babana falan küfür gelince o biraz o farklı oluyor. Yani o zaman hakikaten sinirlendiğim anlar oluyor. Yani şuna direct message'dan telefon numaramı atayım. Hadi gel buluşalım. Bir de yüzüme söyle bunu e, dediğim anlar oldu yani.
<chuckles> Pe-